Yerli otomobilin bataryasında kullanılması planlanan lityum karbonat üretimine Türkiye'de ilk kez Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde bulunan Kırka Eti Maden Tesislerinde başlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in geçtiğimiz günlerde açıkladığı lityum karbonat üretimi Kırka Eti Maden Tesislerinde başladı. Kurulan pilot tesiste ilk olarak 10 tonluk üretimin ardından yıllık 600 tona ulaşması hedefleniyor. Başta yerli otomobilin bataryası olmak üzere birçok alanda kullanılması hedeflenen bileşenin Türkiye'nin lityum ithalatını da azaltacağı belirtiliyor. Yapılan çalışmalar hakkında bilgi veren Eti Maden İşleri Genel Müdürlüğü Teknoloji Geliştirme Dairesi Başkanı Derya Maraşlıoğlu şöyle konuştu.
Lityum ve bileşikleri 20. 21. yüzyılın önemli maddelerinin arasına girdi. Bunun en önemli nedeni de batarya teknolojisinde gelişme ve pazardaki büyüklük. Ülkemizdeki maalesef herhangi bir lityum kaynağına rastlanamadı ekonomik değere sahip. Bizim yaptığımız çalışma da ülkemizin ithalat yoluyla karşılanan lityum ihtiyacının bir kısmını yerli üretimle karşılamak. Bunun için yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucu kurduğumuz pilot testiyiz şu anda.
Üretilen lityum karbonatın otomobil bataryalarında kullanılan kalitelere uygun olduğunu belirten Derya Maraşlıoğlu, bor üretiminde ortaya çıkan sıvı atıklar kullanılarak lityum karbonatın elde edildiğini aktardı.
Sektörde farklı farklı amaçlarla cam ve seramik sektörü, batarya gibi lityum karbonat ya da diğer lityum bileşikleri kullanılmakta. Bizim yaptığımız Ar-Ge çalışmaları batarya kalitesinde lityum karbonat üretmek üzere. Yani lityum iyon bataryalar için kalite ne gerekiyorsa şu an bizim Ar-Ge'mizde ürettiğimizde o kalitede. Yani yerli elektrikli otomobilin bataryasına ihtiyaç olursa kullanılabilecek kalitede şu anki üreteceğimiz lityum karbonat. Şu anda bizim asıl bildiğiniz üzere bor ürünlerini üretiyoruz. Onun bir atığı var, sıvı atık. Sıvı atıkta da ppm dediğimiz düzeyde lityum karbonat varlığına rastlandı. Lityum bileşiğine daha doğrusu. Biz bunu lityum karbonat ya da lityum hidroksit herhangi bir lityum bileşiğine, ekonomik değere sahip bir lityum bileşiğine çevirmek için yaklaşık 3 yıllık bir Ar-Ge yaptık. 2019 yılı başlarında Ar-Ge'mizi tamamladık ve batarya kalitesine lityum karbonat üretmeyi hedefledik ve gerçekleştirdik.